Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, birkaç arkadaşımın isteği üzerine bir bisiklet videosu e, çekip sizlerle paylaşacağım. E, bilenler ne işle uğraştığımı biliyor da bilmeyenler için bir kez daha buradan söyleyeyim. Arkadaşlar ben halı saha işletiyorum. E, bilgisayar işi yapıyorum ve bisiklet işi yapıyorum. Üç işi bir arada gayet güzel e, yıllardır yapıyoruz elhamdülillah. Şimdi elimizde bir bisikletimiz var. Birazdan onun da görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar elinizdeki eski bisikletleri atmayın. Onlara birazcık e, masraf yaparak e, gayet güzel, sağlıklı bir bisiklet e, haline getirebiliriz. Şimdi e, dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bisikletimiz e, Ümit marka bir bisiklet. Gayet de çok güzel bir kadrosu var bana göre. Şimdi bisiklette yapacaklarımızı kısa kısa anlatayım. Arka şamyeli e, akıbeti belli değil. Söküp kontrol edeceğiz. Lastikleri değişecek. Asfalt lastiği takılacak. Görüyorsunuz zincir falan çok e, paslanmış vesaire. Bunların bakımları yapılacak. E, vitesleri çalışmıyor. Vitesleri yapılacak. Frenler gördüğünüz gibi e, bir elden geçecek. Şuraya güzel bir koltuk takacağız. Arkadaşımızın seçmiş olduğu bir model var. Alevli bir model. Onu takacağız. Gelelim e, gidonumuza. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde gidonları olan arkadaşlar hiç üzülmesinler. Bir kutu boyayla, az bir şey zımparayla, biraz da emekle bu e, gidon birazdan sıfırından farksız olacak. Bunu da size paylaşacağım. Ön frende aynı şekilde arkadaşlar sıkıntı var. Şu kabloları görüyorsunuz. Hep birbirine girmiş. Bunların hepsini içinde e, su girmiş, oksitleme yapmış. Zaten şuradan tel başlarını görüyorsunuz. Bozulmuş. Bunları da değiştireceğiz. Şu vites kollarını sökeceğiz. E, şu direksiyona iyice bakın. Birazdan bittiğinde burası sıfır bisiklet ayarında olacak. Ve bütün bakımlarını yaptıktan sonra arkadaşımıza teslim edeceğiz. Gayet güzel, mantıklı bir iş olacak. Şimdi böyle bir bisiklet ortalama yedi yüz sekiz yüz bin lira. Ee, biz bu bisiklete iki yüz küsür lira bir para harcayarak, yani arkadaşımız iki yüz küsür lira bir para harcayacak bu bisiklete. Ve bisikletimiz e, tertemiz, sanki yeniymiş gibi olacak. E, ve binecek. Bundan sonra da bakımını düzgün yaparsa arkadaşlar ne yapacak? Tertemiz bir bisiklete sahip olacak ve uzun yıllarca binecek. E, videomuza başlayalım diyorum. Hadi iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bisikletimizin öncelikle çalışmaya başlamadan önce lastiklerini şişireceğiz. Sebebine gelince şamyellerin patlak olup olmadığını bilmiyoruz. Biz bu diğer işlemleri yapana kadar eğer şamyeller inmezse şamyellerimiz sağlamdır. Sonrasında tekrar indirip lastikleri değiştireceğiz. Bu arada senin ismin de delikanlı.
Fatih abi.
Bisikletin sahibi de burada. Fatih gel kameraya merhaba de. Seni de meşhur edelim. Gel gel. Böyle yanıma gel yanıma. Seni kamera anca görür orada. Eğil. Boyunu görmez. Merhaba da.
Merhaba.
Ee, işte Fatih'in bisikletini yapacağız. Canavar gibi olacak. O da sabırsızlıkla bekliyor. Fatih şimdi seni şöyle alalım.
Tamam abi.
Lastiklerimizi şişirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Direksiyonumuzu sökeceğiz, boyayacağız. Kollarını vesairesini değiştireceğiz. Evet. Fatih heyecanlı mısın Fatih?
İyidir abi, heyecanlıyım.
Bak bisikletin de meşhur oluyor, sen de meşhur oldun. Evet. Bayağı da bir karışmış buralar. Bayağı da paslanmış. Zor sökülüyor.
Eski abi.
Değil mi? Şimdi birazdan sesi çıksın ya. Şimdi birazdan harika olacak.
Kullanmıyorlardı abi.
Hmm.
Biz de kullanmıyorlar diye aldık.
Restore yapacağız. Süper olacak. Burada sadece bu eski kollarını kullanacağız. Fren kollarını. Gerisini atacağız, ne var ne yok.
Fren kollarımızı şöyle kenara koyduk. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direksiyonumuz bu şekilde. Şimdi burayı zımpara yapacağız. Zımpara yapacağız, evet. Zımpara içinde şöyle uzun bir zımpara işimizi görür. Fatih tertemiz olacak Fatih.
İnşallah abi.
otuz senemizi verdik bu işe. Evet. Şimdi tel fırçayla burası bayağı bir paslanmış. Önce buranın tozunu bir atalım. Sonra burayı da zımpara yapacağız. Boyayacağız. Koltuk borumuzu boyayacağız. Sonra bisikletin ön ekipmanlarını takıp, bu arada canlı yayında telefon çalıyor. Efendim. Arkadaşlar şimdi koltuk borumuzu zımpara işlemini yapıyoruz. Arkadaşlar koltuğumuzun da zımpara işlemi bitti. Şimdi bir hava tutacağız. Direksiyonumuzun da zımpara işi bitti. Şuraya bir vida takalım, ondan sonra toplamaya başlayalım yavaş yavaş. Boyayalım ve o kururken biz bisikleti toplarız. Öyle değil mi?
Evet abi.
İyi, iyi, akortlarımız iyi. Lastiğimiz değinmedi. Demek ki sağlam. Gerçi biraz daha bekleyelim. Hemen sökmeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi gidon ve koltuk borusunu boyayacağız. Nasıl adamım? Güzel oldu mu? Eskisinden güzel oldu değil mi?
Güzel oldu abi.
Şimdi şöyle biraz yakın çekim olsun. Gidonu boyayalım. Bu gidonu boyarken böyle birden basmayacağız boyayı, yoksa akar çirkin olur. Böyle yavaş yavaş. Bu kadar yeterli. Şuraları boyamıyoruz. Buralara elcik gelecek. Eski izlerinden boyadık. Evet. Nasıl, beğendin mi? Gel yakından bak.
Beğendim abi, güzel.
Eyvallah. Bu biraz kurusun. Ondan sonra diğer aşamalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yakın çekim almaya çalışıyoruz. Gidonu bir de buradan görün. Bakın yenisi gibi oldu.
Yenisi gibi oldu, evet. Şimdi direksiyonu toplayınca daha da güzel olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bisikletimizin e, modifiyesi bitti. Lastikleri vesaire her şeyi değişti. Direksiyonu falan. Gayet güzel bir bisiklet oldu. Şimdi sahibine vereceğiz. Birazdan binecek. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma değilseniz abone butonuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.